Bu yıl altıncısı düzenlenen Bandırma Kitap Günleri, 21 ve 29 Eylül 2024 tarihleri arasında Nazım Hikmet ana temasıyla gerçekleşiyor. 9 gün boyunca 30 kadar yazar ve gazetecinin ağırlanacağı etkinlik, Ahmet Ümit, Buket Uzuner ve Sibel Uzun'un Yenikapı'dan Bandırma'ya feribotla yaptığı kitaba yolculukla başladı. Bandırma Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşen etkinliğin açılış konuşmasını yapan Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, Bandırma'yı kitaplarla ve yazarlarla buluşturmanın mutluluğunu yaşadığını söyledi. İlk belediye başkanlığı dönemimde başlattığımız ve sonraki dönemde de devam eden Bandırma Kitap Günlerinde bu yılda unutulmaz günler yaşayacağız diye belirten Mirza, halka kitap okumayı özendirmenin temel amaç olduğunu söylerken, çocukları ve öğrencileri kitaplarla buluşturmanın önemini vurguladı.
Bandırma Belediye Başkanım, Başkan Yardımcılarım, İlçe Örgütümüzün Başkanı Sayın Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım ve değerli yönetimleri, ilimizin değerli yönetimi, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri ve elbette ki kıymetli yazarlarımız, şairlerimiz, müzisyenlerimiz ve değerli sanatçılarımız. Bugün çok özel. Altıncı kez düzenleniyor Bandırma'da Kitap Günleri ve coşkusu, etkisi ve elbette ki şehrimize olan katkısı kaçınılmaz. Mustafa Kemal devleti şöyle tanımlıyor. Dört sütun üzerinde yükselen bir yapıya benzer devlet. Ordu, eğitim, adalet ve sanat. Sanat olmazsa devlet yükselmez. Sanat olmazsa halka yaklaşamazsınız, anlatamazsınız diyor. Sanat o yüzden çok değerli. Ve bugünlerde maalesef doğru söyleyenleri, gerçekleri anlatanları cesur diyorlar. Oysa çok cesur olmak zaten sanatçının doğasında, aydınların doğasında var. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Bandırma Belediye Başkanımız Sayın Dursun Mirza, huzurlarınızı alkışlarınızla rica ediyorum.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın Milletvekilim, Parti Meclis Üyem, önceki dönem milletvekillerimiz, çok değerli yazarlarımız İstanbul'dan deniz otobüsüyle birlikte geldiğimiz, zaman zaman endişe edip deniz nasıl olur, yağmur yağar mı diye düşündüğümüz ama Bandırma'ya geldiğimizde de güneşli bir günde karşılaştığımız sevgili yazarlarımız, Kent Konseyi Başkanımız, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, üyeleri, belediye başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz ve çok değerli Bandırmalılar. Bugün daha önce de söyledim röportajlarda, benim çok mutlu bir günüm. En çok sevdiğimiz işi birlikte yapıyoruz. Bandırma'yı yayın evleriyle, kitaplarla, yazarlarla ve okurlarla buluşturuyoruz. Bunun için çok mutluyum. Gerçekten benim ilk belediye başkanlığı döneminde başlattığım, benden sonra da devam eden, pandemide ara verilmiş ama bugün kaldığımız yerden devam ettiğimiz kitap günleriyle birlikte yol yürüyoruz. Belediyemizdeki kültür müdürlüğümüzde çalışan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Organizasyon firmamıza teşekkür ediyorum. Gerçekten unutulmaz günler yaşayacağız hep birlikte. Geçmişteki kitap günlerimiz de çok iyiydi. Kitap okumayı özendirmek, çocuklarımızla, öğrencilerimizle buluşturmak, üniversitelerimizle buluşturmak çok önemli. Ama aynı zamanda o kitapları yazan yazarlarımızla buluşmak da çok önemli. Onları da birazdan dinleyeceğiz. Biz siyasetçiler, belediyeciler belki fazla konuşuyoruz ama asıl bu ülkenin aydınları, yazarları konuşması gerekir. Ben onun için sözümü kısa tutacağım. Ben size bir teşekkürüm var. Bandırma halkı istedi. Dursun Mirza da ikinci kez belediye başkanı oldu. Size minnettarım. Size borçluyum. Omuzlarımızda önemli bir yük var. İnşallah bu borcumuzu hep birlikte çalışarak sizlere ödeyeceğiz. Ama belediyecilikten önemli şeyler var. Ülkemizin geleceği, ülkemizin demokrasisi, ülkemizin hukuku, ülkemizin ekonomisi ve ülkemizin çiftçisi, işçisi, emeklisi, işsizi, öğrencisi, eğitimi, bunlar çok önemli. Geleceğe güvenle bakmak istiyoruz. Aydınlık bir Türkiye hayal ediyoruz. Büyük Atatürk'ün bize hedef koyduğu çağdaş uygarlık düzeyini hedefliyoruz. Onun için hep birlikte mücadele etmemiz lazım. Az kaldı, biliyorum. Yerel seçimlerde büyük başarı sağladık. İnşallah sizlerin desteğiyle de birlikte mücadele ederek O büyük değişimi, o Türkiye'nin çok ihtiyaç duyduğu değişimi hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ben Bandırma'yla gurur duyuyorum. Bandırma, hep söylüyorum, özgürlüğün kenti, demokrasinin kenti, barışın kenti, kardeşliğin kenti. İşte bugün diyorum ki kitabın kenti, yazarın kenti, çağdaşlığın kenti ve potansiyeliyle de çok güzel bir kent. Potansiyeli biz 40 ilden daha büyüküz. 200 bin nüfusa hitap ediyoruz. 3 tane ilçede Türkiye'de üniversite var. Bir tanesi 17 Eylül Bandırma Üniversitesi. 25 bin öğrencisiyle, yeni açılan tıp fakültesiyle çok güzel bir gelecek vaat ediyor. Türkiye'nin 5. büyük limanıyla, hava üssüyle, Kapıdağı'yla, deniziyle, güneşiyle Bandırma gerçekten yaşanacak bir kent. Eksiklerimiz yok mu? Sorunlarımız yok mu? Ama hepsinin üzerinde çalışıyoruz. Hep birlikte bunları aşacağız. Okuyacağız. Bilgi sahibi olacağız. Önce bilgi sahibi olacağız, ondan sonra fikir sahibi olacağız. Biliyorsunuz Uğur Mumcu'nun sözü. Ama aydınlanacağız ve ülkemizin geleceği için de hep birlikte çalışacağız. Bireysel hedeflerimiz, beklentilerimiz olabilir ama ülke olmazsa, cumhuriyet olmazsa, demokrasi olmazsa, hukuk olmazsa hiçbirisi olmaz. Bunun bilincindeyiz. O yüzden aydın Bandırmalılar buna katkı yapacaktır. Ben inanıyorum. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet. Kıymetli Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, sanatçılarımız, yazarlarımız, sanatseverlerimiz, kıymetli okuyucular. Bugün bu kitap fuarında olmuş olmaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Kıymetli Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki buradayız. İyi ki geleceğe dair yürüdüğümüz bu yolda yalnız değiliz sizler sayesinde. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Nazım Hikmet anısına düzenlenen bu kitap fuarı sanırım altıncısı oluyor. 6 sene, 8 senede 6 tane ve birçoğuna da katıldım. Hatta fuarımızın da yüzü Ahmet Ümit'le de gelirken de biraz sohbet ettik. Çoğu fuarımızda kendileri de vardı. Bugün de yine birlikte olmaktan dolayı, sanatçı arkadaşlarımızla hep beraber olmaktan dolayı çok mutluyuz. Ülkemizin özgürlüğe, özgür düşünceye, farklı düşüncelere saygı duymaya ihtiyacı var. Bugün tek tipçi, dayatmacı, zorba bir iktidarın karşısında işte bizim de silahımız okumak, sanat, sanatseverlerimiz ve sanata bakış açımız olacak. Çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğini aydınlatacak olan ışık da tam bu etkinliklerle yanıyor kentimizin dört bir kenarında. Bugün Bandırma'da, demokrasinin kenti, Cumhuriyet'in kenti, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinin, bekçilerinin yaşadığı bu çağdaş kentte olmaktan ve bu fuara şahitlik etmekten dolayı çok mutluyum. Biliyorum ki Bandırma'da bu ateş yanıyor. Görüyorum ki Türkiye'nin dört bir kenarında bu ateş yanıyor ve parlıyor. Ve bu ateş ülkemizi bu karanlık iktidarın zulmünden kurtaracak. Bundan da hiç şüphem yok. Bu mücadeleyi hep birlikte veriyoruz. Bu iktidarın sanatı yok sayan, sanatçıyı yok sayan, gençleri özgür düşünceyi tahakküm altına almaya çalışan anlayışına karşı hep birlikte baş kaldırıyoruz. Yaşamak hikayesinde Nazım'ın vurguladığı gibi tek ve hür ve kardeşçesine hep birlikte bu kardeşliğimizi büyüteceğiz. Zorbalıkların karşısında direneceğiz ve özgürlüğümüzü yeniden demokratik bir şekilde kazanacağız. Bunun ilk meşalesini yerel seçimlerde verdik. Şimdi de Cumhuriyetçi, Atatürkçü, kadına, doğaya, çocuğa, insana, yaşama değer veren iktidar mücadelesini vermeye devam ediyoruz. Bunların meşaleleri de işte burada, bu fuarlarda, bu festivallerde sanatçılarımızın bize katmış olduğu bu farklı bakış açıları, bu özgürlükçü ruhla daha da hızla ilerleyecek. Sanatçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza, ekibine katkı sunan herkese çok teşekkür ediyorum. O güzel günler çok yakın. Hepinize teşekkürler.
Değerli konuklar, bugün burada Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biri olan usta şair Nazım Hikmet'i anmak, onun mirasını yaşatmak ve Bandırma Kitap Günlerini kutlamak için bir aradayız. Nazım Hikmet yalnız Türk Edebiyatı'nın değil, dünya edebiyatının da en büyük şairlerinden biridir. Nazım eserleriyle dünyaya barışı, kardeşliği, emeği, eşitliği ve aşkı anlattı. Toplumsal aydınlanmanın ve özgürlüğün yılmaz savunucusu oldu. Cezaevinde yattı, sürgün edildi, bedeller ödedi. Kapansın el kapıları bir de açılmasın. Yok edin insan insana kulluğunu, bu davet bizim demekten hiç vazgeçmedi. Nazım Hikmet bir şair olarak bu memleket bizim derken bu topraklarda herkesin özgür, eşit ve insanca bir yaşam sürmesi gerektiğini haykırmıştır. Kalemiyle, fikirleriyle ve mücadele ruhuyla bu ülkenin aydınlık geleceği için savaş verdi. Kendi cennetimize döneceğiz bir gün derken sadece bir hayali değil, bilim ve sanatla, özgür düşünceyle beslenen, evrensel değerlerle bütünleşmiş bir Türkiye özlemini dile getiriyordu. Bugün burada kitapların ve okumanın önemini vurgulayan bir etkinlikte bulunuyoruz. Kitaplar bizi geçmişten bugüne, bugünden geleceğe taşıyan köprülerdir.
8 yıl önce, 8 yıl önce yine böyle bir sonbahar günü Dursun Başkan'la beraber İstanbul'da Yeni Kapı'dan feribota bindik. Feribotta kitap imzalayarak buraya gelmiştik. 8 yıl önce. Şimdi altıncısını düzenliyoruz. Ben aslında belki okurlarım bilir, Başkomiser Nevzat'ın son romanını bitirdim. Yani aslında pek vaktim yok. Ama dediler ki ya Bandırma'da olacak ve sen bunu ilk başlatanlardansın ve yeni başkanımız yeniden iş başında. Buraya gelmesen olmaz dediler. Biz de Nevzat'ı bıraktık geldik vallahi. Ya kıymetiniz bu kadar, bak söyleyeyim size. Nevzat'tan vazgeçmem ama sizin için, bakın sizin için yaptım. Birazcık kitabımı anlatayım, sonra Nazım'la ilgili çok güzel anılarım var, onu anlatacağım. Başkomiser Nevzat romanımız. Başkomiser Nevzat'ı biliyorsunuz değil mi? Burada ben anlatıyorum ama. Biliyor musunuz? Tamam. Başkomiser Nevzat'ın 5. romanı bu. 8. kitabı, 3 tane hikaye kitabımız var. 4 romanını yazdık. Şimdi 5.sini yazıyoruz. Ve hepinizin hep merak ettiği bir konu var. Başkomiser Nevzat'ın karısıyla kızının katilleri bulunacak mı? Merak ediyor musunuz bu soruyu? Ha, işte bu soruyu bunda çözüyoruz. Ama sadece bu soruyu çözmüyoruz. Aynı zamanda günümüz Türkiye'sinin bir portresini çıkarıyoruz. Nazım'la ilgili Moskova'dayken ölüm yıl dönümünde bir sergi açtık. Zaten bir sürü anısı var. Çünkü aslında aynı okulda okuduk biz Nazım'la. Onun okuduğu okul Kutur'du. Kutur, Doğu Halkları Üniversitesi'ydi. Biz daha sonraki Marksizm-Leninizm Enstitüsü'nde okuduk. Aynı okul. Ama tabii herkes inanılmaz seviyor Nazım'ı. Yani sadece Ruslar değil. Dünyanın her yerinden gelmiş insanlar seviyor. Bak iki şey anlatacağım yine size. Bir tane Yunanlı. İşte sergi yaptık. Serginin sorumlusu da benim. Orada sanat sorumlusuydum. Bir Yunanlı geldi bana. Ondan sonra geldi, elimi sıktı. Nazım Hikmet dedi, çok büyük bir şair, çok büyük bir şair dedi. Ben ayıp olmasın diye tabii, ya sizin Ritsos da çok büyük şair dedim. Yani iyi de bir şairdir gerçekten. Sizin Ritsos da şahane bir şair dedim. Adam hayır dedi. Nazım dedi, hem iyi bir sanatçı hem iyi bir insan, bir proleter. Ben adam şey diye söylüyor zannettim. Yani laf olsun diye söylüyor. Bir tane Girit Baro geldi. Biz de Yunanlar Nazım'ı çok severiz. Çünkü biz o Türk olduğu kadar Yunanlıdır. Yunanlı olduğu kadar Bulgar'dır. Bulgar olduğu kadar Arap'tır. Arap olduğu kadar İspanyol'dur. Dünyanın hepsine layık olmuş, yayılmış bir adamdır. Sonra bir Arjantinli geldi. Arjantinli. O da geldi işte aynı şeyleri söyledi falan. Dedim ben de ya işte sizde de yani Neruda var. Dedi ya.
Nazım dedi biriciktir. Gerçekten olağanüstü bir şair. Bakın size bir şey söyleyeyim. Politik şiir yazmak, politik metinler yazmak çok tehlikelidir. Çok tehlikelidir. Bir sanatçı için çok tehlikelidir. Niye biliyor musunuz? Çünkü o politik dönem biter. O politik dönem bitince siz de bitersiniz. Allah rahmet eylesin. Konu bitmiştir. Çünkü işinizi o politik dönemi övmeye adadıysanız siz sadece, eğer şiiriniz ve sanatınız sadece bunun üzerinde yükseliyorsa, politik dönemin kendisi kalktığında sizin sanatınız da ölür. Bitersiniz. Bitersiniz. Ve aslında sanatta en önemli olan şey nedir biliyor musunuz? En önemli olan şey çok okunmak. Tabii güzel, yani mutlu oluyorsunuz. Bir sürü dile çevrilmek çok güzel. Bu da güzel tabii yani. İnsanların sizi okuyor olması, farklı dillere, bu da güzel. Ama sanattaki en önemli şey ve bir eseri ölümsüz kılan ya da değerli kılan tek şey zamana karşı direnmektir. Zaman geçtikçe, devirler değiştikçe hala okunuyorsanız o kıymetli bir sanat eseri olarak algılanır. Yani örneğin şu biraz ileride yaşamış olan, İzmir'de yaşamış olan Homeros'un İlyada'sını biz hala okuyoruz. 2500 yıl önce yazıldı. Yahut Gılgamış Destanı yazarını bilmiyoruz. 3000 yıl, 3500 yıl önce hala okuyoruz. Shakespeare'i hala okuyoruz. Dostoyevski'yi, Tolstoy'u hala okuyoruz. Nazım 1961'de vefat etti. Yok, 63'te vefat etti. Ama hala yaşıyor ve hala devam ediyor ki onun idealleri tartışılıyor bugün. İdeallerin doğruluğu tartışılıyor. Öyle bir anlattı ki Nazım, dediğim gibi politik olmak çok tehlikelidir. Ama o politik görüşleri öyle evrensel bir zemine oturdu ki özgürlüğe, eşitliğe, kardeşliğe, adalete, aşka, bütün bunlar öyle bir meç etti ki Nazım hala yaşamayı sürdürüyor, hala devam ediyor. Hala burada, hala aramızda. Bandırma Kitap Günleri'nin ekseni, yıldızı, ışığı. Bunu başarabilmek çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Nazım bunu başarmış bir insandır ve bütün bunları 60-61 yıllık hayatının 16-17 yılını hapiste geçirmiş olmasına rağmen başarmıştır. Ve en güzel eserlerini ki memleketimden insan manzaralarını işte o hapishanede yazmıştır. Ve bugün biraz önce şu anda yaşadığımız Türkiye maalesef özgür bir ülke değil. Maalesef totaliter bir yönetim. Maalesef, maalesef ülkemiz çok kötü yönetiliyor ve maalesef her alanda batıyoruz. Umutsuz, karanlık görünüyor. Ama Nazım Hikmet 1942 yılında, 43 yılında Hitler, faşizm dünyada ilerlerken, hapishanede esirken dünyanın en umutlu şiirlerini yazdı. En güzel şiirlerini yazdı ve aradan 3 yıl geçtiğinde Hitler faşizmi, baskıcı totaliter rejimler teker teker gümbür gümbür yıkılıp gitti. Hiç şüphesiz ki Türkiye'de de totaliter yapılar yıkılacak. Hiç şüphesiz ki, hiç şüphesiz ki bu güzel ülkemizde de özgürlük, Nazım'ın deyimiyle özgürlük bir isyan bayrağı gibi bütün meydanlarımızda, tıpkı Bandırma'nın bu kitap gününde olduğu gibi, şu meydanımızda olduğu gibi kıpkızıl dalgalanacak. Hiç şüphesiz ki Türkiye bölücülükten kurtarılacak. Siz biz kalkacak, benim partimden senin partinden olan kalkacak. Yeniden bir topluluk, yeniden bir halk olacağız. Çünkü böldüler bizi. Bölerek fakirleştirdiler. Bölerek ahlakımızı çürüttüler. Bölerek bu umudumuzu aldılar elimizden. Neşemizi aldılar, gülümsememizi aldılar. Ama tekrar alacağız. Tıpkı Nazım'ın 1942 yılında dünyanın en umutsuz anlarında yazdığı şiirler gibi biz de umutlu olacağız. Ve Türkiye yeniden eskisinden daha güçlü olarak 29 Ekim yaklaşıyor. Cumhuriyetimizin 101. yılını kutlayacağız. Cumhuriyet bizim için çok önemli ama çok büyük eksikler var. Demokrasi olmadan cumhuriyet olmaz. Ne yazık ki bugüne kadar kuramadık. Ama bundan sonra kuracağız. Bu anlamda Nazım da bize ışık oluyor, yol gösteriyor, fener oluyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, dostlukla, umutla, sanatla, kardeşlikle kucaklıyorum. Saygılar, selamlar, var olun, sağ olun.